Buraya özellikle iltica etmiş olan arkadaşlar var. Diyorlar ki ben işte nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, param yok, okullara nasıl başlayacağım? Bir kere şöyle bir sistem oluyor. Siz normal olarak, geçici olarak burada kalmaya başladığınız zaman, yani social security'niz varsa okula müracaat edebiliyorsunuz ve okulu genelde ücretini gelir göstermediğiniz için, vergilerde henüz bir şey olmadığı için hükümet karşılıyor. Yani bir baltaya sap olmanız için hükümet size diyor ki aman sen git bir baltaya sap ol veya en kötü ihtimalle size kredi çıkartıyor. Yani iltica ettiğiniz zaman bu imkanlardan yararlanın. Yani bir baltaya sap olun. Cebinizde illaki para olmasına gerek yok. Yani bunları gidip kolejlere müracaat ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ben işte elektrikçi olayım, işte ben bir başka meslek koluna gireyim, param yok, yani bana yardım edin dediğiniz zaman okullar sizi yönlendiriyor. İlla ki zenginler okumuyor bu dünyada. Yani hiçbir vasfınız yoksa, lise diplomanız varsa kendinize meslek edinebileceğiniz imkanları hükümet size sunuyor. O yüzden korkmayın. Yani bir meslek edinirken e, cebimde param yok, yapamıyorum e, gibi böyle bir kafanızda bir soru varsa bu tamamen yanlış. Hükümet bunları tamamen karşılanıyor. Yani bir gün Türkiye'ye gönderilseniz bile o e, diplomanız gerçekten e, diplomanız oluyor. Yani dünyanın her tarafında çalışabileceğiniz bir sertifikanız oluyor. O yüzden bence bunları bir ihmal etmeyin. Yani sistemde bir yer almaya çalışın. Şansınız açık olsun, cebinizdeki paralar da bol olsun.